Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizde bir önceki dersimizde kaldığımız yerden, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahlukatın en hayırlısı olduğu ve onun taftiliyetine delalet eden konulardan bahsetmiştik. Bugün de o eftaliyet konusundan devam edeceğiz. Tabi bir önceki dersimizde peygamberlik müktesep midir? Yani çalışma sonucu, çaba veya gayret sonucu ibadetlerle meşgul olma ile elde edilebilir mi, edilemez mi? Bu konuyu işlemiştik ve demiştik ki peygamberlik kesinlikle müktesep değildir. Peygamberlik Allah Teala'nın lütfu olan bir mertebedir. Onu sadece Allah Teala belirler. Herhangi bir kul çalışmayla veya sürekli ibadet ederek bu makama ulaşamaz. Dolayısıyla peygamberlik çaba ve gayret sonucu elde edilemez. Allah Teala'nın lütfu ve ihsanı sonucu verilen bir mertebedir diye söylemiştik. Ve o konudan bahsederken aynı şekilde nübüvvet ve risaletin tariflerini açıklamıştık. Demiştik ki Allah Teala tarafından kendisine vahiy gönderilen kişi eğer tebliğle emrolunmuşsa Resuldür, eğer tebliğle emrolunmamışsa Nebidir diye söylemiştik. Daha sonra bu konu bağlamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahlukatın en hayırlısı olduğunu ifade etmiştik. Demiştik ki mutlak olarak herhangi bir kayıt veya şart bulunmaksızın mahlukatın en hayırlısı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır diye söyledik. Daha sonra dedik ki bütün İslam aleminin, yani Müslümanların bu konuda icma vardır diye bildirmiştik. Dedik bütün Müslümanlar bu konuda icma etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahlukatın en hayırlısı olduğuna dair icma etmişlerdir. Sadece bu konuda icmanın dışına çıkan Zemahşeri'dir diye söylemiştik. O da ayet-i kerimelerden delil getirerekten en hayırlı olan Cebrail Aleyhisselam'dır diye söylemişti. Ve nedenini de şöyle açıklamıştı. Demişti ki Ayet-i kerimede innehu lekavlu rasulin kerim derken Cebrail aleyhisselamın vasıflarını birçok vasıf saydı onun hakkında. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıflarını sayarken sadece ve ma sahibukum bi mecnun, yani sizin arkadaşınızda herhangi bir mecnunluk söz konusu değildir diye bildirdi. Vasıflarına baktığımız zaman Cebrail aleyhisselamın vasfı daha fazladır. Dolayısıyla mahlukatın en hayırlısı odur diye söylemişti. Ve biz buna cevaben, Zemahşeri'ye cevaben şöyle demiştik. Bu ayet-i kerimeler eftaliyet bildirmek üzerine gelmemiştir. Sadece bu ayet-i kerimelerin geliş nedeni, yani iniş sebebi şudur. Yani kafirler, müşrikler tenkit olarak bunu bir beşer öğretti dediklerinde Allah Teala onlara hayır beşer değil diye onlara cevap vermiştir. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tenkit olarak gelen, yani onda bir mecnunluk mu vardır dediklerinde Allah Teala buna cevaben de ve ma sahibukum bi mecnun diye onlara red yapmıştır. Dolayısıyla ayet-i kerimelerin böyle iniş inmeleri, yani Cebrail Aleyhisselam'ın hakkında inen ayetin içinde vasıfların çok bulunması, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında inen ayet-i kerimenin içinde ise sadece mecnunluğu nefyetmesi gelen tenkitlere binaendir. Yoksa herhangi bir tefdiliyeti bildirilmemektedir. Yani herhangi bir üstünlüğü ele almamaktadır diye cevap verdik ve dedik ki Zemahşeri bu konuda icmaın dışına çıkmıştır. Yoksa bütün Müslümanlar, ta ki Mu'tezile bile bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahlukatın en hayırlısı olduğuna dair icma etmişlerdir. İcmanın sadece dışına çıkan Zemahşeri'dir. O delillerini söylemiştir. Ancak ona cevaben biz de delillerimizle karşılık vermiştik. Ve daha sonra demiştik ki akla şöyle bir soru gelebilir. Cebrail aleyhisselam muallimdi. Efendimiz aleyhisselatü vesselam muallem, yani öğrenendi. Kur'an-ı Kerim'i öğreten Cebrail aleyhisselamdı, öğrenen Efendimiz aleyhisselatü vesselam'dı. Muallim muallimden daha eftal değil midir diye akla bir soru geldiğinde biz şuna şöyle bir cevap veririz diye Musannif Hazretleri bildirmişti. Dedi ki bu gelen soruya biz şöyle deriz. Nice talebeler, öğrenenler vardır ki nice öğretenlerden daha hayırlı olabilirler. Dolayısıyla bu da eftaliyete gelebilecek herhangi bir itiraz tarzında herhangi bir tenkit veya herhangi bir soru niteliği taşımamaktadır. Yani buna bakaraktan eftaliyeti belirleyemeyiz. Çünkü birçok öğrenci birçok üstazdan daha iyi olabilir diye Musannif Hazretleri cevap vermişti.
Daha sonra dersimizin sonunda demiştik ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini en eftal kılma üzerine varit olan hadisler var. Yani beni en eftal kılmayın veya beni Hazreti Yunus'tan daha faziletli kılmayın diye bir takım hadisler zikredilmekte. Peki bu hadislere nasıl cevap vereceğiz? Bugünkü dersimizde de bununla başlayıp daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin umumi olmasından bahsedeceğiz. Ve mâ verede minen nehyi an tafdilihi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı diğer peygamberlere karşı faziletli kılmayı nehyeden hadisler ise kekavlihi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifi gibi: La tufaddiluni alel enbiya. Beni diğer peygamberlerden daha faziletli kılmayın. Ve kavluhu, yine aynı şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine şu hadis-i şerifi: La tufaddiluni ala Yunus bin Metta. Yunus bin Metta, yani Hazreti Yunus'tan daha faziletli beni görmeyin buyurması. Tabi burada Yunus bin Metta derken ve tahkik enne Metta ismu ebihi. Yunus Aleyhisselam'ın babasının ismidir. Hilafen li Abdurrezzak. Abdurrezzak'ın hilafına kendisinin hadiste bilindiği üzere Musannef Abdurrezzak diye bir kitabı mevcuttur. Kema raccahahu İbni Hacer. Onların hilafına, onlar babasının ismi Metta değildir görüşünü savunmaktadır. Ama tahkik, yani hakiki görüş, benimsenen, tutulan görüş ise Metta Yunus Aleyhisselam'ın babasının ismidir. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifi ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem la tuhayyiruni ala Musa. Beni Musa Aleyhisselam'ın, Hazreti Musa'ya faziletli kılmayın sözü. Ve nahvu zâlike, ve bunun benzerleri hadisler fe mahmulun ala tafdilin yuetti ila tenkisi gayrihi minel enbiya. Biz bu hadisleri şuraya hamlederiz. Tevili şudur. Yani beni onları tenkis edecek şekilde onlardan faziletli kılmayın manasında. Musannif Hazretleri bu hadislerin tevilini böyle açıklamıştır. Yani ala tafdilin yueddi ila tenkisi gayrihi minel enbiya, beni tafdil edip yani faziletimi bildirip diğerlerini tenkis edecek şekilde yapacağınız eftaliyete dahil etmeyin. Böyle bir eftaliyet yapmayın manasında. Yoksa kendisinin eftal olmasını nefyetme olarak değildir. Veya da ev ennehu kâlehu kable en ya'leme ennehu eftal. Veya da diğer bir cevap ise şöyle verilebilir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisleri söylemiş.
Peki en eftal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kendisinin en eftal olduğunu söylememizi niye nehyetmiş denildiğinde demin söylediğimiz üzere ilk cevap, yani beni diğerlerinden üstün görmeniz, diğerleri eğer tenkis edecek şekildeyse bunu yapmayın manasında. Yoksa en eftal ben değilim, bunu nehyetmemiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İkinci bir cevap olarak ise bu hadislere verilecek ikinci bir cevap ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendinin en eftal olduğunu bilmeden önce bu hadisler kendisinden rivayet edilmiş olabilir. Bu da ikinci bir cevaptır. Ve yahtemilu ennehu kâlehu teedduben ve tevaduan. Üçüncü bir cevap ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifleri edeben veya tevaduan da söylemiş olabilir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beni eftal kılmayın, diğer peygamberler üzerine eftal kılmayın minvalindeki hadis-i şerifleri hakkında üç cevap verilebilir. Birincisi, diğerlerini tenkis edeceğiniz şekilde beni eftal kılmayın. İkincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinin en eftal olduğunu bilmeden önce bu hadisler kendisinden rivayet edilmiş olabilir. Üçüncüsü ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu teeddüben, yani edep ve tevadu olarak da söylemiş olabilir. Vakile mana la tufaddiluni. Tabi vakile derken Arapçada şöyle bir şey var. Kıylin iki manası olabilir. Ya görüşün zayıflığını bildirir veya kailin bilinmediğini bildirir. Yani bu sözü kimin söyledi bilinmiyorsa ona da kıyl denilebilir veya görüş zayıfsa ona da kıyl denilebilir. Onun için Musannif Hazretleri dedi ki vakile mana la tufaddiluni ala Yunus bin Metta, beni Hazreti Yunus'un üzerine faziletli kılmayın sözü şu manadadır. La ta'tekidu enni akrabu ilallahi min Yunus fil hissi. Benim Allah Teala'ya hissen daha yakın olduğumu iddia etmeyin. Niye? Haythu naceytullaha min fevkis semavati seb' ve huve naca rabbehu fi batnil hut fi ka'il bahri. Çünkü ben Allah Teala'ya 7 kat semaya çıkarak münacatta bulundum. Hazreti Yunus ise denizde balığın karnında Allah Teala'ya münacatta bulundu. Onun için sanki mekan olarak ben daha yakınmışım gibi böyle itikad etmeyin. Bu manadadır bu hadisin tevili diye bir söylemde bulunmaktadır. Peki niye bundan nehyetmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manayı aldığımız takdirde? لِتَنَزُّهِهِ تَعَالَى عَنِ الْciheti vel mekan. Çünkü Allah Teala cihet ve mekandan münezzehtir. Eğer hissi yakınlık kastedilirse bu Allah Teala'ya bir mekan belirleme ve bir cihet belirleme olur. Biz önceki derslerimizde de Allah Teala hakkında müstahildir, yani Allah Teala hakkında kesinlikle düşünülemeyecek şeylerden biri de Allah Teala'nın herhangi bir cihette veya herhangi bir mekanda olması diye söylemiştik ve demiştik ki bunlar Allah Teala hakkında müstahildir. Yani Allah Teala hakkında düşünülmesi öngörülemez. Yani Allah Teala hakkında bunlar kesinlikle düşünülemez diye söyleyip delilleriyle beraber ispat etmiştik. Yine Musannif Hazretleri şöyle devam etti. Feyestevi fi hakkihi men fevkes semavat ve men fi ka'il bahri. Allah Teala'nın yanında semavatta olan da denizin derinliklerinde olan da eşittir. Ve ademut tafdil bi hâzel i'tibar. Tabi bu itibarla olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu itibarla eftaliyeti nefyetmesi la yunafi ennehu sallallahu aleyhi ve sellem eftalul cemi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün mahlukatların en eftali olmasını nefyetmez bu manaya göre de. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada nehyettiği şey yanlış itikattan nehyediyor. Yani ben 7 kat semaya çıkıp da Allah Teala'ya münacat ettiğim için hissen Allah Teala'ya Yunus Aleyhisselam'dan daha yakın olduğum için daha eftalim, böyle itikad etmeyin manasında. Dolayısıyla burada nefyedilen yanlış itikattır. Yoksa eftaliyetli değildir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vakat kâle sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Ene ekremul evveline vel ahirine alallah ve la fahra. Ben Allah katında en eftalim ve la fahra, ey ve la fahra a'zamu min zalike, benim için bundan daha büyük bir övünç yoktur manasında olabilir. Veya da ev ve la ekulu zalike fahran bel tahaddüsen bin ni'me. Ben veya da ikinci bir mana olarak ve la fahranın manası şu olabilir. Ben bunu övünmek için söylemiyorum. Sadece Allah Teala'nın bana vermiş olduğu nimeti izhar etmek için, yani ortaya koymak için söylüyorum manasında olabilir. Dolayısıyla vela fahrenin iki manası vardır. Ben bunu övünmek için söylemiyorum. Allah Teala'nın bana lütfetmiş olduğu nimeti bildirmek için söylüyorum manasında olabilir. Veya da vela fahra benim için bundan daha büyük bir övünç yoktur manasında da olabilir.
Vaktulife, yine ihtilaf edildi ki hel eftaliyetuhu sallallahu aleyhi ve sellem limezayahu elleti uhtussa biha ev bi tefdilin minallahi teala. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en eftal olması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bulunan meziyetlerden dolayı mı, yoksa Allah Teala'nın onu faziletli kılmasından dolayı mıdır diye ihtilaf edildi. Bazı ulema Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kaynaklanan meziyetlerden dolayı diye söylediler. Bazıları ise Allah Teala'nın onu faziletli kılmasından diye söylediler. Ama ve tahkik ehli sünnetin benimsemiş olduğu, tercih etmiş olduğu tutulan görüş ennehu bi tafdilin minallahi teala, Allah Teala'nın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün mahlukatın en hayırlısı kılmasından ötürüdür. Tabi ve in kunna na'takid ennehu kâme bihi mezaya. Her ne kadar biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fazileti gerektirecek, eftaliyeti gerektirecek meziyetleri olduğuna yakinen inanmamızla beraber ehli sünnetin tutmuş olduğu görüş Allah Teala'nın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı faziletli kıldığı için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahlukatın en hayırlısıdır. Yani ehli sünnetin tutmuş olduğu, benimsemiş olduğu görüş bu görüştür. Tabi ehli sünnet demin söylediğimiz üzere bu kayıt önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da eftaliyeti gerektirecek birçok meziyetin bulunmasıyla beraber Allah Teala'nın diğer mahlukatın üzerine eftal kılmasıyladır. Ama tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da eftaliyeti gerektirecek birçok meziyetin olduğunu da söylüyoruz ve itikad ediyoruz. Yakinen bunu söylüyoruz. Tabii velizâlike yekulûne, dolayısıyla yani ehl-i sünnetin benimsemiş olduğu görüş bu olduğu için racih, yani tutulan görüş bu olduğundan dolayı, yani Allah Teala'nın faziletli kılmasından ötürü en eftal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Dolayısıyla yakulune, buradan dolayı şunu söylüyorlar. Yucedu fil meftuli ma la yucedu fil fadil. Bazen meftulde, fadılda bulunan şeyler bulunmayabilir. Lakinneha la taktedi et tafdil, ancak bu tafdiliyeti gerektirmez. Tabi burada meftulde bulunan, yani faziletli kılınan kişide bazen kendisinden daha faziletli kılındığı kişiden bulunan şeyler faziletli kılınan kişide bulunmayabilir. Ancak bu fazileti gerektirmez. Dolayısıyla buradan yola çıkaraktan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mahlukatın en eftali olması, yani bütün mahlukatın en eftali olması Allah Teala'nın onu en eftal kılmasıyladır diye söylüyoruz. Tabi Musannif Hazretleri metinde şunu söyledi. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra femil aniş şikaki izâ arifte hâzel hukme el mücma aleyhi, yani bu icma edilen hükmü öğrendikten sonra, ki icma edilen hüküm Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahlukatın en hayırlısı olmasıydı. Bu icma edilen hükmü öğrendikten sonra fa'dil anil munazaati fihi, buradaki tartışmadan geri dur. Bu konu hakkında herhangi bir tartışma yapma. لِأَنَّهُ لَا تَجُوزُ الْمُنَازَعَ فِي الْحُكْمِ الْمُجْمَعِ عَلَيْهِ, çünkü icma edilen hükümde münazaa yapmak, tartışmak caiz değildir. اِذْ لَا يَجُوزُ خَرْقُ الْاِجْمَا, çünkü icmanın dışına çıkmak caiz değildir. Dolayısıyla bir hükümde icma varsa, Müslümanlar, ümmet o konu üzerine icma etmişse biz oradaki tartışmadan uzak durup icma edilen hüküm neyse onu kabul ederiz. Dolayısıyla icma edilen hüküm, burada icma edilen hüküm ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahlukatın en eftal olmasıdır. Dolayısıyla bizim de itikad ettiğimiz, benimsediğimiz ehli sünnetin görüşü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mutlak olarak en eftal, mahlukatın en eftali olmasıdır. Yine diğer bir konumuz bu konudan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahlukatın en hayırlısı. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra eftaliyet sırasına göre kimler geliyor? Musannif Hazretleri dedi ki vel enbiya yelunehu fil fadli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra fazilet sırası peygamberlerdedir, diğer peygamberlerde. Daha sonra ve ba'dehum melaike zil fadli, daha sonra melekler, daha sonra insanlar şeklinde bir fazilet sırası yazılmıştır. Tabi bu konuda Eş'ari ve Maturidi arasında ihtilaflar bulunmaktadır. Eş'ariye göre, Eş'ari mezhebine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mahlukatın en hayırlısıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra isimlerini birazdan zikredeceğiz. Ulul Azim peygamberler gelecek. Daha sonra enbiyalar, enbiyalardan sonra melekler, meleklerden sonra insanlar şeklinde bir eftaliyet sırası yapılmıştır Eş'ari mezhebine göre. Ancak Maturidi bu konuda biraz daha tafsilata girmiştir ve ehli sünnette racih olan görüşün bu konuda eftaliyet sırasında Maturidi mezhebinin görüşünün tutulduğu söylenmiştir. Peki Eş'ari mezhebine göre Eftaliyet sırası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra kimdedir? Vel enbiya yelunehu fil fadlı. Ey vel enbiya aleyhimussalatu vesselam. Peygamberler yettebi'une nebiyyena Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem fil fadlı. Fadilette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabidirler. Yani en eftal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Daha sonra peygamberlerdir. Femertebetuhum, peygamberlerin mertebesi bade mertebetihi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mertebesinden sonra gelmektedir. Ve in tefavetu fiha, her ne kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra peygamberler gelip kendi aralarında da eftaliyet sırası bulunsa da en eftal Efendimiz'dir. İcmali olarak Efendimiz'den sonra diğer peygamberlerdir diye söylüyoruz. Dolayısıyla peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra diğer peygamberlerdir dedik. Her ne kadar aralarında tefavut yani değişiklikler bulunsa da bazıları bazılarından daha öndedir. Bu bulunsa da. Peki bunlardan bildiklerimiz hangisi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra feyelihi seyyiduna İbrahim, İbrahim Aleyhisselam gelmektedir. Feseyyiduna Musa, daha sonra Musa Aleyhisselam. Feseyyiduna İsa, İsa Aleyhisselam. Feseyyiduna Nuh, Nuh Aleyhisselam. Ve haulahum ulul azmi. Bunlar ulul azim peygamberlerdir. Ulul azim peygamberler olarak bilinmektedirler. Peki ulul azim peygamberler ne demek? Ulul azmin manası ne? Ey es-sabrı ve tahammülül meşak. Çok meşakkatlere, yani çok büyük meşakkatlere sabreden peygamberler manasında. Dolayısıyla ilk eftalül mahlukat, yani mahlukatın en faziletlisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra İbrahim Aleyhisselam'dır. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Musa Aleyhisselam'dır. Musa Aleyhisselam'dan sonra İsa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'dan sonra Nuh Aleyhisselam'dır. Ve bunlar ulul azim peygamberlerdir. Yani çokça meşakkatlere sabreden peygamberler. Birçok meşakkat çeken ve o meşakkatlere sabreden peygamberlerdir. Bugünkü dersimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en eftal olduğunu işledik. Mutlak olarak mahlukatın en hayırlısı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunu söyledik. Bu konuda icma olduğunu söyledik. İcma olan hükümde de tartışmanın caiz olmadığını ifade ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra eftaliyet sırasında gelen peygamberler ulul azim peygamberlerdir diye söyledik. Ulul azim peygamberler de İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam'dır diye söyledik. Daha sonra eftaliyet sırasında gelen peygamberler ulul azim peygamberlerden sonrakiler ise eftaliyet sırasında ulul azim peygamberlerden sonra gelmektedirler.
Bir sonraki dersimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin umumiyetini ve bütün insanlara gönderilmesini işleyeceğiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.